Mas maskeyi bir çıkartalım.
Kaba gösterdi videoda. Yeniden başlat yeniden.
<laughs> Kafa gösterdim. Evet, kafa gösterdim.
Hocam ilk önce türevini alıyoruz.
Evet.
Türevini alıyorum.
Şu an benden özür dilerim.
Yerel max, yerel min dediğinde yapman gereken şey Pavlov'un köpekleri gibi kendini şartlandıracaksın. Birinci türevin köklerinde onu yerel max min yapan apsisi bulacaksın.
Aynen öyle. Evet.
Hoca bir şey söylerken çevirsene kamerayı hocaya. Gel, nasıl kameraman bu?
Ama ben de çıktım.
Aa.
Hayır ya.
Bir el salla kamerası. Senin türev öğretmenin var. Senin ya.
Hocam.
Sana, sana türevi öğretenler var ya.
Bu ne lan?
Yani.
Hocam şu biraz, şu biraz sıkıntı.
Ya. Keşke tek sıkıntı olsa.
Bunu sil sil.
Hocam.
Hayır silme bunu bu.
Ya sen niye türev almayı bilmiyorsun? Bak sende bir sıkıntı var, ben sana söyleyeyim. Sende bir eksiklik var yani.
Hocam bende bir şeyde eksiklik vardı, anlamadım ben de nerede olduğunu.
Tamam, devam edelim. Yani birinci türevini aldın elhamdülillah. Şimdi kök alabilirsen çok mutlu olacağız.
Hocam hemen alırız şimdi.
Kök derken ne kökü anlıyorsun değil mi?
Evet.
Yani
Yani şimdi hemen
sıfır eşlemeden neyin kökünü bulacaksın ya?
ya istiyorum hocam.
Heh, kök dediğimiz şey denklemi sıfır yapan neydi?
X değerleri.
X değeriydi.
X
Çekim yapıyoruz, çekim.
bir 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 sekiz yedi.
Evet, doğru mu? Bakalım, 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 bakalım.
Çocuğum maşallah.
Doğru doğru.
Evet, başarılı, başarılı.
Doğru.
Sonra bunun tablosunu çiziyorum.
Çiziyorsun. Kimse karışmasın bakayım. Sorudaki metni anlayabilecek mi? Yani bu artık klasik yapacağımız şeyler. Birinci türevin köklerini bul. Tabloyu bul. Ondan sonra ne bulması gerektiğini arkadaşınız acaba idrak edebilmiş mi? Of, içim karardı. <laughs>